Evet, değerli saat severler, Cenevre Saat Günleri'nden hepinizi selamlıyoruz. Yine çok önemli, çok özel bir konuğum var. Bizde biliyorsunuz bir tane Doruk var ama ikinci bir Doruk getirdik.
<laughs> Doğru yerine bugün konuk oyuncu olarak ben varım.
<laughs> Birinci Doruk, evet, çok kıskanacak ama. Evet, Doruk Ünlü, Turkish Watch Guy olarak biliyoruz kendisini. Bir süredir de yaptığı, YouTube'da yaptığı, Instagram'da yaptığı yayınlarla hepimiz takip ediyoruz. Çok da gurur duyuyoruz.
Teşekkür ederim abi.
Bugün Cenevre Watch günlerinde beraberiz kendisiyle.
Aynen. Öncelikle davetin için çok teşekkür ederim.
Ne demek, ne demek. Şeref duyduk gerçekten. Doruk, şimdi biz tabii saat dünyasını çok yakından takip ediyoruz. Takip ettiğimizi sanıyoruz daha doğrusu.
Yine de edemiyoruz abi tam olarak.
Yine de edemiyoruz. Buraya geldiğimizde farklı bir görüntü var. Yani sence yani bizim ülkemizdeki saat tutkusuyla, saat durumu, saatlere olan ilgiyle İsviçre'yi nasıl kıyaslarsın? Nedir en önemli farklar?
Bence farklı. Burada çeşitlilik en önemli fark abi. Yani insanların bileğinde de görüyoruz. Hani burada zaten seninle de konuştuk. 52 marka şu an resmi olarak saatlerini sergiliyor ama onun ötesinde gezen insanların bileğinde belki bizim bile adını bir kere duyduğumuz saatleri görebiliyoruz.
Evet.
Bizim ülkemizde ise biliyorsun saat kültürü son zamanda ciddi şekilde gelişmeye başladı. Ama ona rağmen 3-4 büyük marka etrafında biraz dönüyoruz. Yani belki o kadar güvenip de o hani tetiği çekmek deniyor ya. Beğensek de o saatlerin tetiğini çekemiyoruz. Ama burada aklımıza gelmeyecek markalardan saatleri insanların bileğinde yürürken, gezerken yani müşterilerin bileğinde görüyoruz. Benim açıkçası en keyif aldığım ve en önemli farklardan biri gördüğüm orası.
Şöyle söyleyeyim, biz bugün bir canlı yayın yaptık Burak'la. Orada da belirtmeye çalıştım. Ben bunu ilk 2017'de Dubai Watch Week'te keşfettim. Gerçekten o bahsettiğimiz üç önemli marka, herkesin bileğinde olmasını istediği, özellikle bizim ülkemizde. 2017 yılında bile Dubai Watch Week'te çok sınırlı insanın bileğinde vardı.
Kesinlikle.
Bugün de görüyorsun Cenevre Watch günlerinin içinde de dışarıdaki organizasyonlarda da gerçekten adını bile bilmediği, senin söylediğin gibi şeyler geliyor.
Kesinlikle. Ve çok daha fazla ilgi çekiyor, öyle değil mi?
Evet. Yani şöyle söyleyeyim, yani bu saat tutkusu zaten bir şeyleri beğenip alıp koluna takmakla aslında alakalı gibi gözükse de bunun eklentileri var.
Aynen.
Yani buraya geliyorsun, insanlarla tanışıyorsun, farklı markalar görüyorsun, bileğinde taşıyabiliyorsun.
En keyifli tarafı onu konuştuk. Yani evet biz sektörün içindeyiz ama buraya gelen bizle birlikte gezen arkadaşlarımız da var biliyorsunuz. Saat severler. Onlar giriyorlar 2 günde 3 günde yüzlerce saati bileklerine deneyebiliyorlar. Bence bu çok kıymetli ve muhteşem bir deneyim. Yani bir vitrinin arkasından bakmaktan çok daha farklı. Bazen yapımcıları, CEO'ları, saatlerin saat ustaları size saat kendileri anlatıyorlar, kahve ikram ediyorlar. Çok keyifli bir deneyim tabii ki.
Aynen öyle. Bu arada tabii ya, soracağım sorunun da bir nevi yarım cevabını da vermiş oldum. Biz bu Cenevre'de bundan birkaç ay önce de beraberdik Watches and Wonders'da.
Evet.
Watches and Wonders'la Cenevre Watch günlerini yan yana koyarsan orada senin önüne nasıl farklar çıkıyor?
Abi bir defa orası biraz daha ticaret fuarı gibi geçiyor çoğunlukla biliyorsun. Yani önceki birkaç gün zaten ilk 4-5 günü perakendeciler, distribütörler markalarla buluşuyorlar. Senelik siparişlerini veriyorlar, iş toplantılarını yapıyorlar. Son 2-3 gün halka açık oluyor. Güzel bir çaba halka açık günler yapmak ama birçok markayı yine de bileğinizde deneyimlememeniz mümkün oluyor.
Tabii içeri bile giremediğin standart oluyor.
Aynen öyle. Kesinlikle yani randevu vermiyorlar. İçeriye insan sokmuyorlar. Vitrin geziyorsunuz.
Dolayısıyla Cenevre Saat Günlerinde ise her markanın kapısı size açık. Hepsini girip deneyebiliyorsunuz. Son kullanıcı dostu bir fuar aslında burası. Fuar bile denmez belki.
Tabii tabii.
Daha aynen öyle.
Toplantı yeri gibi. Evet. Meeting point.
Güzel bir hafta sonu geçiriyorsunuz bir saat sever olarak burada. O yüzden arada bence öyle bir nüans var ikisi arasında.
Anladım. Ya şöyle söyleyeyim. Tabii biz pozitif şeyleri konuşmayı seviyoruz. Her zaman da pozitiflikleri konuşuyoruz. Çünkü bu tarz hobiler pozitifliklerle daha yukarıya çıkıyor ama burada şimdi gördüğümüz iki tane böyle hani çadır gibi bir oluşum var.
Paylaştıkça kesinlikle. Evet.
Cenevre gibi yüksek saatçiliğin, horolojinin doğduğu yerlerden, en önemli pay sahibi olduğu yerlerden birinde. Ya bu organizasyonun sence kurulumu bu şekilde mi olmalıydı? Yani bir şeyleri değiştirmek mümkün olmaz mıydı sence yani?
Çok eksiği var. Katılıyorum sana. Kesinlikle çok geliştirilebilir bir fuar abi. Yani kıymetli bir çaba ama Dubai Watch Week'e de gittik ikimiz de yine oradaydık. Dubai Watch Week'le kıyasladığımızda ben açıkçası buranın daha zayıf kaldığını düşünüyorum.
Evet, çok aşırı.
Dubai Watch Week'te çok daha iyi planlanmıştı. Çok daha iyi sinyalizasyonlar vardı. Markalar tek bir alan içinde toplandığı için mesela burada onu bizler bile yaşıyoruz. Randevusuz bir yere gittiğimizde o an marka yetkilileri eğer başı kalabalıksa girip saatleri göremiyoruz. Çıkıyoruz. Başka bir yere gidiyoruz. Otelin 5. katından ilk katına indin, o markayı unutuyorsun. Benim görmediğim hal mesela MB&F'in yeni Mad Edition'da ben hala göremedim. İki gittiğimde de randevum yoktu. Dolulardı. Yarın gelirim dedim falan. Belki de görmeden döneceğim. Yani onu mesela geliştirmek gerekiyor. Bu çadırlarda biz de aramızda konuştuk. İnsanlar şeyi bilmiyorlar. Akreditasyonla mı giriliyor? Yoksa işte online bir kayıt yapmak gerekiyor mu? Yürüyüp direkt içeri girebilir miyiz? Kendilerini çok iyi anlatamadılar sanki. Yani geliştirilecektir diye umuyorum ben.
Kesinlikle, yani katılıyor musun bilmiyorum ama yani bu tarz toplantıların, bu tarz buluşmaların, bu tarz organizasyonların barındırdığı marka sayısı bence 30 falan olmalı.
Kesinlikle.
Yani burada 50-52 falan galiba değil mi?
52 dediler resmi olarak. Bir de biliyorsun
Evet, öyle bir şey. Sağdan soldan var tabii. Korsanlar var, doğru söyledin.
korsanlar var bir de.
Yani o oralara gelince sayı bence işin biraz böyle keyfi kaçıyor demeyeyim de organizasyonun tipi değişiyor yani.
Biraz ya birazcık
Başka bir şey oluyor.
kesinlikle.
Dediğin gibi benim de hala göremediğim 3 gündür buradayız. Neredeyse bütün zamanımızı saatlere harcıyoruz. Gezmiyoruz, tozmuyoruz ama göremediğimiz, yapamadığımız bir sürü şey var.
Göremediğimiz bir sürü şeyle dönüyoruz. Yani Watches and Wonders çok daha yoğun geçiyor.
Evet.
Dubai Watch Week çok daha kaotik geçiyor. Ona rağmen orada daha fazla markayı ben açıkçası deneyimleyebilmiştim.
Evet.
Burada dönüp dolaşıp aynı yerlerde buluyorum kendimi birazcık. Geliştirilmesinde fayda var sanki.
Evet.
Yani çok keyifli bir fuar. Özellikle son kullanıcılar için kesinlikle
Gel burada bileğine tak her saati.
bir şey ya da şey çok güzel yani yürürken sana da oluyordur. Yeni çıkan bir markanın kurucusu bileğinde kendi saatiyle geziyor. Durduruyorsun, sohbet ediyorsun.
Evet, evet.
Herkes çok arkadaş canlısı. O açıdan keyifli ama organizasyonel sıkıntıları bence var birazcık.
Ya bizim için de aynı şey geçerli. Biz Türkiye'de, İstanbul'da beraber yaşayan insanlar kaç kere bir araya gelebiliyoruz ki?
Ya mümkün değil. Aynen öyle.
Burada geçtik kameranın karşısına.
Burada çok çok daha İşimizde dostumuzla karşılaşıyoruz. Sadece Türkiye'den de değil. Bu fuarların bence en keyifli taraflarından biri. Katılacaksınız diye düşünüyorum. Yurt dışından sektörden arkadaşlarımızı, dostlarımızı görüyoruz. Onlarla yiyoruz, içiyoruz, saat konuşuyoruz. O açıdan çok keyifli geçiyor. Bence her saat severin yine de deneyimlemesi gereken fuar tipleri bunlar.
Evet, aynı fikirdeyim. Peki hani bir adet vermeyeceğim, bir tane, üç tane, beş tane ama burada dikkatini çeken, ama Doruk Ünlü olarak dikkatini çeken, yani horolojik anlamda şu kadar güzel burası, yani Doruk Ünlü alacak, takacak, gezecek, bir olur, beş olur, kaç tane model istersen sayabilirsin.
Ya şöyle horolojik anlamda bir şey söyleyeceğim ama gerçekten etkilendim. Konstantin Chaykin'in ürettiği dünyanın en ince mekanik saatinin <laughs> aynen öyle.
Postapı bu.
Yani Thin King koymuştuk bunu da. 1.65 milimetrelik bir mekanik saat inanılmaz abi. Bu arada hani bir iddia olduğunu söylüyor. Çünkü bir prototip var şu an ortada. Seri üretime geçip geçemeyeceği 10 limitli düşünüyormuş. Sanırım orada bir muallak var ama yapacaktır diye düşünüyorum. Bu iddiayı koyduysa devamını Chaykin gibi bir adam getirecektir.
Bu arada hemen ekleyeyim, bugün toplantıdaydık kendisinde. Bir sonraki aşamayı da gösterdi bize.
Öyle mi?
Gizli olarak tabii başka bir mekanizma geliyor falan filan bir şeyler oluyor.
Evet doğru, bana da evet.
Onu yapacakmış gibi gözüküyor yani.
Evet, tepeyle ilgili bir şey var falan, doğru söylüyorsun.
Şov kısmıydı.
Evet, aynen öyle.
Doruk Ünlü kısmına gelirsek.
Doruk Ünlü kısmına gelirsek, ya ben aslında fuar özel tanıtılmadı ama bu esnada tanıtıldığı için Tudor Black Bay Chrono'nun Blue Edition'ı çıktı.
Yok, mavi.
Sende de pembesi var.
Evet.
Ben onu dün gidip deneyimledim. O saat beni gerçekten etkiledi. Yani bezel kadran uyumu çok hoşuma gitti. Tudor Black Bay Chrono gerçekten bence hala hak ettiği popülariteye ulaşmamış bir model. Belki biraz inceleyebilir. Sen kullanıcısın, daha iyi bilirsin. Ama o modelden etkilendim. Onun haricinde düşünüyorum. Dediğim gibi Mad Edition'ı çok merak ediyorum. Başka da istersen sen o arada say, ben de düşüneyim ekleyeceğim neler var.
Ya şöyle söyleyeyim şimdi tabii hani o kadar çok segment var ki burada. Neden bahsedelim, neden konuşalım bilmiyorum.
Abi çok çok boğuluyoruz, çok dağılıyoruz. Ben mesela Evek diye bir marka gördüm.
Evet.
Değil mi? Çok etkileyici. Kadranları galiba 23 katman boyuyorlarmış kadranı vesaire.
Aynen öyle.
Çok etkileyici ve 2000 doların altında fiyatlandırılan bir saat. Ya bir mikro marka için.
Doğru, müthiş şeyler var yani. Şimdi senin söylediğin Awake var. Behrens inanılmaz saatler çıkarmışlar.
Behrens inanılmaz.
Trilobe'un yenisi müthiş. Ama dönüp dolaşıp bir bakıyorsun Girard Perregaux'un o Esmeralda, Three Bridges Tourbillon, hand engraving falan, tamam paran yeter yetmez öyle bir bütçe ayırırsın ayıramazsın ama 1000 dolara da inanılmaz bir şey görüyorsun.
Bayıldım. Üç köprü inanılmaz. Ayrı konu ama burada tadını çıkartıyoruz onların. Kesinlikle.
350 bin dolara inanılmaz bir şey görüyorsun.
Evet. Aynen öyle abi.
Dolayısıyla o yüzden başta sordum yani Doruk Ünlü olarak hani kendi bizler hani normalde bizi seyredenlerle aşağı yukarı aynı segmentte saatler kullanan insanlarız. Yani 2000 dolar da var, 5000 dolar da var ama yani burada bence bunların hepsini bir arada görebiliyor olmak müthiş bir keyif veriyor ya.
Çok inanılmaz bir deneyim. Gerçekten. Çoğunlukla tabii ki istisnalar var ama çoğu markadan aynı sevecenlikte muamele görüyor insanlar. Kim olduğunuzdan bağımsız. Yani kart vizitinizi vermeseniz bile adam 500 bin dolarlık saati de size aynı şekilde aynı tutkuyla anlatıyor. 500 dolarlık 1000 dolarlık saati de. İşte mikro markaların olduğu bir alan var. Onlar da çok arkadaş canlısı ama kerli ferli markalara çıkıyoruz. Moser'e çıkıyoruz. MB&F'e işte gittin sen. Chaykin, Konstantin Chaykin koskoca ya da Remy Maya Crayon'u size kendi elleriyle anlatıyor.
İnanılmaz yani. Tabii.
Çok tatlı bir adam.
Adam kot pantolonla yanında
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Çok enteresan bir deneyim o açıdan bakınca. Valla keyifli bir fuar geçirdik. Bakalım tabii bu arada burada her marka ufak tefek şeyler tanıtsa da genelde abi çok da novelty, yani gerçek anlamda sıfırdan bir model çıkmıyor bu tarz fuarlarda. İşte Chaykin mesela bunun istisnası. Çoğu marka var olan modellerine ufak oynamalar yapıp bugünlere özel küçük işte teaserlar sunuyor insanlara. Esas tabii Watches and Wonders Nisan ayında bize heyecanlandıracak şeyler gelecekler. Sufleler aldım ben. Sen de muhakkak almışsındır.
Var var, bir şeyler duyduk, gördük falan ama tabii şey yapamıyoruz.
Bir şeyler geliyor. Aynen öyle. Bu arada onu da bahsedelim mi? Bu tarz fuarlarda henüz çıkmamış saatleri görme imkanınız da olabiliyor. Eğer marka yetkilileri sizi severse, kanları kaynarsa bazen bir prototip gösteriyorlar, bazen bir fotoğraf gösteriyorlar. Önümüzdeki hafta tanıtılan saatler olacak mesela. Onlardan biraz bahsettiler. Dolayısıyla bence buraya gelip yerinde incelemekte fayda var.
Vallahi konuk sensin ama hani ben biraz konuk gibi bir yorum yapayım.
Lütfen.
Birincisi Tudor dedin. Hani ben tam pembesini kullanıyorum ama yeni çıkan mavi pembeden falan çok daha güzel. İşte bezel şey falan inanılmaz.
Benim favorim o. Benim favorim pembeydi, mavi oldu.
Evet.
Benim biraz böyle hızlı değişiyor fikrim.
Yani ikisi de güzel. Ben saati de severek kullanıyorum. Bütün yazda kullandım ama çıkan mavi gerçekten çok güzel.
Evet.
Ben de çok beğendim. Ya şöyle bir şey eklemek istiyorum ben de. Yani bu tarz şeyleri biz ülkemizde de görmemiz lazım. Yani saat kültürü böyle gelişiyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İşte o kafasında taç olan kral bilmem ne, o markayı aldın da işte koluna taktın da iki tane Instagram'da paylaştın.
Kesinlikle.
Onu da yapalım. Hepimiz yapıyoruz.
O ya.
O da ayrı bir mevzu.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle hiçbir itirazımız yok.
Onu da seviyoruz. Ama yani burada gördüğümüz gelişme almak zorunda değiliz ki. Ben de buradan saat aldım. Senin de aldığını sanmıyorum yani.
Hayır, almadım.
Ve hatta senin dikkatini çektim bilmiyorum. Ya kimse sana sen sormazsan fiyatını söylemiyor ya saatin.
Asla, asla hiçbir saatin fiyatını duymadım.
Yok 1000 dolarmış, yok 300 dolarmış falan. Yok öyle bir şey yani.
Hiçbir saatin fiyatını duymadım.
Sen sorarsan adam diyor ki retail'i budur diyor falan filan yani.
Kesinlikle. Kesinlikle. Kesinlikle katılıyorum. O yüzden saat kültürünün ülkemizde gelişmesi için böyle organizasyonlar bize de gelmeli.
Evet.
Çeşitlilik artmalı, ülkede temsil edilen marka sayısı artmalı. Dolayısıyla çok kıymetli ama onun olması için saat sever dostlarımızı da ilerideki etkinliklere davet edelim. Buralara gelme imkanı olanlar gelsinler, yerinde görsünler. Biraz daha o çeşitliliğin artmasına onlar da katkı sağlayacaklardır muhakkak.
Evet.
Çünkü çok keyifli gerçekten. Yani biz bazen ülkede bugün konuşuyorduk kendi aramızda yine. Böyle işte mesela Angelus var biliyorsun bizim Tuğlu'da. Alırken biraz çekinmişti çünkü biliyorsun ya o fiyata işte şunu alırsın diye bir yorum geliyor insanlardan.
Evet.
Ama baktığında muhteşem bir saat alıyorsun.
Tamam.
Dolayısıyla yani o çeşitliliğin artması, o özgüvenin yerine gelmesi için daha fazla insan o saatleri elinde incelerse o fiyatı hak ettiğini görecek muhtemelen.
Ya bizim işte senin Turkish Watch Guy olarak, bizim Horobox olarak burada çok sevgili dostlarımız var. Herkes kendi sosyal medyalarında. Yani bizim bu tarz şeylere insanları teşvik etmemiz gerekiyor beraberce.
Teşvik etmemiz lazım.
Yani onu da alalım, bunu da alalım, alabiliyorsak alalım. Ama bu bir hani yatırım aracı olmaktan çıkıp artık bizleri bir araya getiren, sevdiğimiz ve kolumuzda taşımaktan mutlu olduğumuz, aynen öyle heyecanımızı paylaştığımız bir şey olarak bu da bizlere düşüyor bu görev.
Yok, muhakkak. Heyecanımızı paylaştığımız bir hobi olarak
Buradan Tanıtımları, bu videoları yapmamızın, hatta buralara gelmemizin bir sebebi de aslına bakarsan ülkemize burayı bir şekilde anlatabilmek.
kesinlikle. En önemli amaçlarından biri.
Ben bugün canlı yayında Burak'la canlı yayın yaptık. Herkesi buraya davet ettim. Gelin dedim, görün.
Kesinlikle.
Hobinizi bu şekilde geliştirirsiniz ve farklı bir boyuta taşırsınız. Evet Doruk, çok teşekkür ediyorum. Vallahi güzel oldu.
Serdar abi, ben teşekkür ederim. Davetin için çok keyifli bir videoydu.
Harika bir şeydi. Zaten bütün fuar boyunca beraberdik. Çok da güzel zamanlar geçirdik.
Kesinlikle.
Umarım böyle yayınlara beraberce devam ederiz.
Seve seve her zaman.
Tekrar teşekkür ediyoruz sana.
İstanbul'da yapamadığımız şeyi Cenevre'de yapıyoruz. Bu fuarın böyle de bir güzelliği var. En kısa vakitte tekrar görüşmek üzere. Tekrar teşekkürler davetin için.
Çok teşekkürler herkese. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.